Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Türk siyasal düşünce dünyasını derinden etkileyen altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerini masaya yatıracağız. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerinin kalıtsal ve dönemsel izlerini takip edeceğiz. Ayrıca dünyadaki ve Türkiye'deki gelişme dinamiklerini karşılaştıracağız sizlerle. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini açabilirseniz sevinirim. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri denilince genellikle bin dokuz yüz altmış sekiz yılında cereyan eden bazı hadiseler akıllara geliyor. Ama aslında bin dokuz yüz altmış sekiz yılı sadece bu işin zirve yaptığı, pik yaptığı bir dönemdir. bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri kabaca bin dokuz yüz altmışların ilk yarısından, yani bin dokuz yüz altmış beş altmış altı yıllarından bin dokuz yüz yetmişlere, bin dokuz yüz yetmişlerin ilk yıllarına sarkan bazı siyasi hareketliliklerdir. Siyasi hareketliliklere verilen isimdir. Peki altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerinin tarihsel fay hatlarında neler yatıyor diyecek olursanız, şimdi bu işin tetikleyicisi aslında İkinci Dünya Savaşı'dır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri dünyada hegemonik bir güç olarak ortaya çıkıyor. Dünyada hegemonik bir güç olarak ortaya çıktıktan sonra da kendi yaşam tarzını dünyaya dayatıyor veya dikte ediyor. Amerikan rüyası, Amerikan yaşam tarzı trend oluyor dünyada. Türkiye'de de böyledir. Demokrat Parti'nin ilk yıllarını hatırlayın. Türkiye'de Demokrat Parti'nin ilk yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen rüzgarların oldukça etkisi vardır. İşte daha öncesinde hatırlayın, Marshall yardımları vardır. Sonrasında işte Türkiye'ye gelecek margarinlere kadar, değil mi? O zeytinyağlarını terk edin siz. O yağları kullanmayı bırakın. Margarin kullanın. Veya önemli bir reklam çıkacaktır, değil mi? Nedir bu reklam? Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Niye kahvaltı günün en önemli öğünüdür diye bunun reklamını yapma ihtiyacı hissediyor Amerika? Çünkü kendi o kahvaltılık gevreklerini falan Türkiye'de, Türkiye piyasasında satmak istiyor. Yani Türkiye'de de dünyada da bu dönemde Amerikan yaşam tarzı veya o Amerikan rüyası denen şeyin egemen hale geldiğini görüyoruz bu. Peki bu Amerikan hegemonyasının doğrudan nasıl bir etkisi var? Şöyle ki Amerikan hegemonyası sadece yaşam tarzı ile ilişkili bir şey değil. Yaşam tarzı aslında bu işin dolaylı bir sonucu. Doğrudan sonucu ne? Amerikan hegemonyasından sonra dünyada liberal ekonomiler trend oluyor. Türkiye'de de böyledir. Biz devletçi ekonomi, işte o bin dokuz yüz otuzlardaki devletçi ekonomiyi terk ediyoruz. Biraz daha dışa açılmacı. İşte Amerikan sistemine entegre, liberal veya daha sonra neoliberal adını alacak kapitalist ekonomi sistemine entegre oluyoruz. Bu ne demek? Şöyle bir şey oluyor. Sanayileşme hızlanıyor Türkiye'de. Sanayileşme hızlanınca ne oluyor? Köyden kente göçler başlıyor. Niye köyden kente göçler başlıyor? Çünkü sanayide adama ihtiyaç var. Yani sanayi sonuçta kentte olacak ya. Kentli bir takım insanlara ihtiyaç var. Kentli gibi yaşayacak ve bu kentli insanlar sanayide çalışacak. Dolayısıyla köyden kente göçe ihtiyaç var ve tabii ki de onun getirisi daha yüksek. Tarım biraz daha aslında trend kaybediyor. Burada parlayan yıldız olarak biz sanayinin öne çıktığını görüyoruz. Sanayi öne çıktıkça da köyden kente göç hızlanıyor. Bu hızlı bir demografik değişimi getiriyor. Yani nüfus yapısındaki bazı değişiklikler söz konusu. Bu değişikliklerden mütevellit de işte o köyle kent arasındaki uçurum açılıyor. Çünkü köyde, taşrada yaşayan insanlar kente geliyor. Evet, bir sanayi sistemine kendisini entegre etmeye çalışıyor ama bir türlü kentli yaşamına, kentli kültürüne adapte olamıyor. Bunun sancılarını biz hatta günümüzde de yaşıyoruz. Bakın şöyle bir bakın, özellikle kentte yaşayan insanlar, büyük kentlere bakın, İstanbul'a bakın, İzmir'e bakın, Ankara'ya bakın. O şehirlerde gettolar oluşmuş durumda. Bu gettolarda taşradan gelen insanlar kendi taşrasını orada hakim kılmak istiyor. Ne demek istiyorum? Atıyorum Karadeniz'in işte Efendime söyleyeyim Rize'den gelen bir vatandaş. Gidiyor İstanbul'da gene Rizelilerin olduğu semte, muhite yerleşiyor. Orada kendi Rize'sini kuruyor. Yani orada kendi taşra kültürünü hakim kılmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Orada kendi çeperleri, o şehrin çeperlerinde gettolar kuruyorlar. Kent kültürüne bir türlü adapte olamıyorlar. Kent kültürünün kendine has, kendine özgü bir takım dinamikleri vardır. bin dokuz yüz ellilerin, kırkların falan İstanbul'un Ankara'sını aklınıza getirin bir. İşte operalara gidilen, değil mi? Batı kültürüyle yaşanan. Hatta yani bu sadece bin dokuz yüz kırkların falan da mevzusu değil, bin dokuz yüz otuzların mevzusu değil. Osmanlı'da da böyle. Tanzimat sonrası işte o Pera'sına bakın. Oradaki Türk siyasal elitinin yaşam tarzına bakın. Pera'da anılarda falan geçiyor, romanlarda geçiyor. Bütün Tanzimat edebiyatı zaten bunu anlatır, değil mi? Bakıyorsunuz adam işte Boğaz'da kahve içerken veya Boğaz'da içkisini yudumlarken bir roman, bir edebiyat anlatabiliyor. Bunlar hep işte o Tanzimat'tan sonraki modernleşme hamleleridir. Kent kültürüdür. Taşra kültürü değildir bunlar. Günümüzde de bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde, altmışlarda da taşradan kente göç eden o taşralı kesimler, o taşrayı ben bu arada sadece coğrafi anlamda kullanmıyorum. Sosyolojik bir anlamda da kullanıyorum ki bunun sosyolojik de karşılığı vardır. Sosyolojik kökeninden gelenler varsa aranızda o taşra kültürü kent kültürüyle bir türlü hemhal olmayı başaramadığı için bu bir travma doğuruyor. Sosyal bir travma doğuruyor. İşte bu kriz ve travma halde hayata soldan bakan insanlar için bir sorumlu aramaya yetiyor. Yani bu hızlı bir kentleşme var. Bu hızlı kentleşme adaptasyon sorunu doğuruyor. Bu adaptasyon sorunundan doğan bir sürü kriz var. Şimdi ekonomik bir takım işte büyüme vaat etmişsiniz. Ekonomik bir takım daha gönenç bir atmosfer vaat etmişsiniz. Refah vaat etmişsiniz. Kalkınma vaat etmişsiniz. Ücret artışı vaat etmişsiniz. Bunların yanında ama bir kriz doğuruyor. Üstelik kırsal kesimde yaşayan insanlarla şehre göçen ama bu şehir kültürüne adapte olamayan insanlar arasında veya şehrin genel işte o elitist yapısı arasında büyük bir uçurum var. Makas açılmaya devam ediyor. Bu durumda işte hayata soldan bakanların nazarında Türkiye daha iyi gitmemiş oluyor veya öyle değerlendiriliyor. Tamam, Türkiye ekonomik olarak büyüyor gibi görünüyor fakat Türkiye'de bir uçurum büyüyor. Türkiye'de gelir adaletsizliği büyüyor. Türkiye'de sosyal adalet yok demeye başlıyorlar. İşte o kriz ve travma ortamını görüyorlar çünkü. Bundan mütevellit bir sorumlu aramaya gidiyorlar. Kim acaba bu işin sorumlusu? Şimdi kabaca bu işin sorumlusu olarak Amerikan emperyalizmini görüyorlar. Çünkü Amerikan emperyalizmi o dönemde kendi kendisini sabıkalıyor aslında. Bu insanların gözünde nasıl sabıkalıyor? Şöyle ki Amerika'nın önünde o dönemde bin dokuz yüz işte o kırklar, elliler, altmışlar sürecinde iki önemli hadise var. Dünyanın gözüne batan başka meseleler de var tabi ama bir siyah beyaz ayrışması. Amerika kendisi ne kadar medeni dünyanın temsilcisi veya öncüsü olarak görse de siyah beyaz ayrımı yapılan bir ülkeden söz ediyoruz biz. Öte yandan Vietnam'da yaptıkları da ortada Amerika'nın. Bu kendi kendisini aslında hem sabıkalıyor hem de kendi kendisine hüküm giydiriyor Amerika'nın. İşte bütün bu yaşananlar gene hayata soldan bakanlar açısından Amerika'yı doğal müsebbip ilan ediyor. Şöyle de bir şey var. Şimdi Amerika aslında Türkiye'nin ve bütün dünyanın önünde toz pembe bir bulut koymuştu deniliyor. Yani Amerika bir refah, bir büyüme, bir ekonomik kalkınma, sanayileşme, tarım ekonomisine sanayi ekonomisine geçiş, daha büyük aslında ekonomik koşullar, daha rahat ekonomik koşullar, insanların daha rahat, daha gönenç bir atmosferde yaşamasını vaat ediyor. Bunu da büyük oranda gerçekleştiriyor. Ekonomik büyümelere bakıldığında dünyadaki, Türkiye'de de böyledir keza. Türkiye'de de bin dokuz yüz ellilerde özellikle bin dokuz yüz ellilerin başında Demokrat Parti ile beraber işte Amerikan yardımları bilmem falan bir şeyler derken Türkiye'de de önemli ölçüde büyüyor. Bu adamlar da diyorlar ki işte Amerika Türkiye'nin ve dünyanın önüne bir toz pembe bir bulut koydu. Ama diyorlar Kendi kendisine bir kere bu adamların sabıkalı. Vietnam Savaşı ortada, efendime söyleyeyim işte o siyah beyaz ayrımı ortada ki Amerikan emperyalizminin dayatılması da söz konusu gene bu adamların tezlerine göre. Birden bu adamlar işte çark ediyorlar ve Amerikan rüyasının, Amerikan yaşam tarzının toz pembe bütün bulutlarını birden dağıtıyorlar ve gerçeklikle yüzleşiyorlar. Peki gerçeklikle yüzleşmelerin altında ne yatıyor? Yani tetikleyicisi ne bunun diyebilirsiniz. Onun da şöyle bir tetikleyicisi var. Şimdi dünya iki büyük savaş atlattı değil mi? Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz onlarda, bin dokuz yüz otuz dokuz ve işte o kırklarda İkinci Dünya Savaşı. Bu her iki Dünya Savaşı'nın süre zarfında ekonomi oldukça küçüldü. Sadece Türkiye'de değil. Evet, Türkiye çok ağır koşulları atlattı. İşte Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'in ilk yılları falan derken Türkiye çok ağır koşullar atlattı. Ama dünyada da farklı koşullar, Türkiye'den çok daha farklı koşullar yoktu. Dünyada önemli travmalar atlattı. Dünyada önemli ekonomik daralmalar geçirdi bu sürece. Şimdi Türkiye özelliğinde bakacak olursak biz bu işe, Türkiye'de iki Dünya Savaşı döneminde, yani Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı döneminde yetişen nesiller o döneme kendisini adapte etti. Yani bir yokluk dönemine adapte etti kendisini. Sürekli bir ekonomik açıdan kendi kendisini gemleme, işte aman bunu saklayalım, bunu sonra harcayacağız, işte kötü günlere hazırlık yapalım gibi bir takım ekonomik daralmayı, daha fazla harcamamayı, biriktirmeyi kendi kendilerine salık verdiler hep. İşte yani hep yokluk dönemlerine bu adamlar kendini adapte etti bir şekilde. Yokluğun içinde büyüdükleri için bir refah atmosferini hiçbir zaman yaşamadılar. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yetişen nesiller, yani diyelim kabaca işte bin dokuz yüz otuzlarda doğmuş bir çocuğun erken çocukluk dönemi bin dokuz yüz kırklardan sonrasına, işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonrasına denk gelir. Veya bin dokuz yüz kırklarda doğmuş bir çocuğun gençlik dönemi bin dokuz yüz altmışlara, erken çocukluk dönemi bin dokuz yüz elliler, daha sonra bin dokuz yüz altmışlar gençlik dönemine denk gelir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyüyen, şu genişleyen ekonomi içerisinde bu adamlar büyük bir refahın içine doğdular. Yani babaları gibi, dedeleri gibi yokluğun içine doğmadılar. Hatta bu nesillere ne deniyor? Baby boomer, yani bebek patlaması. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra malum Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı döneminde erkek nüfus savaşlara gidiyor. Erkek nüfus savaşlara gittiği için ne oluyor? Doğum oranları azalıyor tabii ki de. Bebek doğum oranları azalıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra artık savaş mavaş yok ki, bir de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya yeni böyle bir makro savaşa sürüklenmemek için bazı önlemler aldı değil mi? Daha sonrasında dünyada böyle büyük bir savaş çıkmadı. Dünyada böyle büyük bir savaş çıkmayınca da işte erkek nüfus yerlerinde kaldı. Erkek nüfus yerlerinde kalınca da işte o baby boomer, yani bebek patlaması oldu. Dünyada nüfus artışına yönelik de politikalar geliştirildi zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Çünkü nüfus çok azdı. Bir de sanayileşmeye doğru gittiğin için, yani böyle liberal ekonomi, kapitalist ekonomi falan derken nüfusa ihtiyaç var. Bu fabrikalarda falan kimler çalışacak sonuçta? Nüfusa ihtiyaç var. Nüfusa ihtiyaç olduğu için de nüfus artışını bir takım tetikleyici politikalar geliştirildi dünyada. Türkiye'de de böyle oldu aynı şekilde. Nüfusun kendilerinden önceki nesillere göre çok daha büyük bir şekilde patlama yapması da işte kendinden önceki nesillere göre bu altmış sekiz kuşağı denilecek, sonradan bin dokuz yüz altmışlarda altmış sekiz kuşağı olarak anılacak kesimlerin daha hegemonik bir güç haline gelmesine sebebiyet verdi. Çünkü bu adamlar kenetlendiği zaman nüfus olarak baktığımızda genç nüfus yaşlı nüfusu bastırabiliyordu. Onları arkada bırakabiliyordu. Onlardan daha çok söz sahibi olabiliyordu. Peki bu ekonomik refahın içine doğmasının ne alameti farikası var? Oraya geri dönelim. Şimdi dedik ya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada ve Türkiye'de ekonomi büyük oranda genişledi. Şimdi Türkiye'de bin dokuz yüz ellilerin başında Demokrat Parti ile birlikte o Amerikan yardımları falan derken ekonomi genişledi. Ama bin dokuz yüz ellilerin sonlarına doğru gelindiğinde hem dünyada hem de Türkiye'de, Avrupa'nın belli başlı memleketlerinde de ekonominin daralma yaşadığı bir sürece giriyoruz Mesela Avrupa'da işsizlik bir nokta dörtten bir nokta sekize çıkıyor. Türkiye'de de bir takım gelişmeler oluyor. Mesela Demokrat Parti döneminde hep anlatılır. Dolar iki kusurdan dokuza çıkmıştı. Ekonomi çok kötüydü. Özellikle Demokrat Parti'nin son yıllarında. Peki bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde, yani yirmi yedi Mayıs'ta Demokrat Parti devriliyor. bin dokuz yüz altmışlarda birden sihirli değnek mi değiyor? Ekonomi iyiye mi gidiyor? Ekonomi iyiye falan gitmiyor. Aksine daha kötüye gidiyor. Bakın bin dokuz yüz altmışlarda İsmet İnönü'nün başında olduğu kabineler kuruluyor. Bunlar zayıf koalisyonlardır. Yeni Türkiye Partisi ile Adalet Partisi ile falan kuruluyor. üç tane koalisyon kuruluyor. Ondan sonra da Suat Hayri Ürgüplü'nün bir kabinesi kuruluyor. dört tane bin dokuz yüz altmışların ilk yarısı altmış beşe kadar kabine kuruluyor. Bunlar koalisyon hükümetleridir. Bu koalisyon hükümetleri dönemin ana gündem maddesi ne biliyor musunuz? Plan mı, pilav mı tartışmalar. Burada ne demek isteniyor? C H P saflarından gelen bir takım aydınlar diyor ki veya siyasal elit diyor ki planlı ekonomiye geçelim. Planlı ekonomi uzun vadeli bir iş, takdir edersiniz ki, ama Türkiye uzun vadede bu programı uygularsa ve kapsamlı bir program yapılırsa Türkiye kalkınır deniliyor ki o dönemde ciddi anlamda yetişmiş iktisatçılar var. Devlet Planlama Teşkilatı falan da kurulacak. Hatta bin dokuz yüz altmışlarda onun da etkisi vardır. Hatta Devlet Planlama Teşkilatı'ndan Türkiye'de önemli siyasetçiler falan da yetişecektir ve Türkiye ekonomisini düzlüğe çıkaracak adımlar atan siyasetçiler yetişecektir. Plan mı pilav mı tartışmalarında da pilav mı tartışmaları şu: Adalet Partisi saflarına, yani Süleyman Demirel'in genel başkanı olduğu saflardan geliyordu. Tabi o tarihlerde daha Ragıp Gümüşpala diye bir adam vardı. Emekli orgeneraldi o. Süleyman Demirel daha sonra gelecek. Adalet Partisi saflarına işte o pilav tartışmaları geliyor. Hani plan olmasın, plan uzun vadeli bir iş. Bize pilav yani hemen yemek lazım. Millet aç falan demek istiyor. Yani bir an önce bu işi çözelim demek isteyenler ortaya çıkıyordu. Onlar plana karşıydı. Yani ana gündem maddesi bile bin dokuz yüz altmışların aslında ekonomik kriz. Ekonomik kriz büyük bir yumak halinde böyle çığ gibi büyüyor. Şimdi bu adamlar refah ortamına doğdu ya ve hiç yokluk görmedi ya. Tam gençlik dönemlerinde işte böyle büyük bir ekonomik daralma görülünce işte o bir kriz yaratıyor, buhran yaratıyor. O zaman bu bunalım ortamının gene bir müsebbibi olmalı. Şimdi o taşradan kente göç, kentteki sanayileşme olgusuyla bir takım işte dertli olan kesimler, oradan üretilen bir sosyal travma, bunlar müşahede ediyordu ya bu adamlar. İşte bunların tetikleyicisi gene bu ekonomik genişleme ve daralma. Peki diyebilirsiniz ki bu ekonomik refah ve daralmayı yaşayanlar aslında kentteki siyasal elitin çocukları. Yani taşradaki kesim zaten ekonomik bir daralmışlık içinde yaşıyor. Dedik ya kentle köy arasındaki, o kentle taşra arasındaki zaten bir uçurum sürekli artıyor. Derinleşen bir uçurum söz konusu. Yani onlar taşradaki insanların zaten ekonomik durumu kötü. Ekonomik olarak iyi olanlar merkezdeki, yani İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki yaşayan siyasal elitin çocukları. Şimdi bunlar yaşıyor daralmayı ve genişlemeyi. Peki bu adamlar taşradaki o işte şeyi nereden ilgilendiriyor veya ona niye bu kadar kandil yakma ihtiyacı hissediyor diyebilirsiniz. Veya o nereden geliyor, hani o madem o sıkışmışlığını nereden müşahede ediyorlar diyebilirsiniz. O da şöyle ki bin dokuz yüz ellilerde ve özellikle bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'de gerçek, hatta toplumcu gerçekçi falan deniliyor buna. Köy romanları yazıyor. Köy edebiyatları böyle popüler hale geliyor. bin dokuz yüz ellilerde Mahmut Makal'ın kitapları vardı, işte o Bizim Köy falan meşhur. Daha başka kitaplar da vardır ama en meşhur olanı odur. bin dokuz yüz altmışlarda esas işte o Yaşar Kemaller falan böyle sivrilecek Türk kamuoyunun önünde. Toplumcu gerçekçi denilen işte köy edebiyatı yazacak. Şimdi o köy edebiyatının ne alamet farikası var?
Köy hayatının gerçek yüzünü gözler önüne seriyor. Şimdi köy edebiyatını malum köydeki adam okumuyor. Köyün içinden çıkan adamların, köyün içinden çıkan yazarların yazdığı işte o gerçekçi eserleri şehir merkezlerindeki siyasal elitin çocukları okuyor. Köydeki içler acısı durumu gerçekçi bir şekilde gözler önüne koymuş oluyor. Bakın bu kitaplar böyle Orhan Pamuk'un İstanbul'daki rahat koltuğuna oturup yazdığı edebiyata, gıygıy edebiyata falan benzemez. Ha, onu da kötülemiyorum tabii. Kitaplar ayrıdır. Orası ayrı mesele. Beğenenler falan vardır ama gidin bakın bakın Yaşar Kemal'i okuyun. İnce Mehmet'i okuyun. Ya o İnce Mehmet'i okuyun, Çukurova'nın köylerini, şu Çukurova'nın dağını, taşını hissedersiniz. Orada bildiğin geziyormuş gibi hissedersiniz. O derece gerçekçi anlatıyor. Gidin başka kitapları okuyun. O fakirliği, o yoksulluğu özümsersiniz. Orhan Kemal'in falan kitaplarına bakın. O yoksulluğu, o fakirliği böyle iliklerinize kadar hissedersiniz. Böyle önünüze öyle bir betimler ki sanki onu film izliyormuş gibi böyle içinize işler o. Hele ki bin dokuz yüz ellilerin altmışların kriz ortamında, buhran ortamında okuduğunuzu düşünün siz. Adamlar bu kitapları o kadar toplumcu, gerçekçi bir şekilde yazmışlar ki köy edebiyatını o kadar gerçekçi bir şekilde siyasal elitin çocuklarını, o şehir merkezlerinde yaşayan siyasal elitin çocuklarını o kadar gerçekçi bir şekilde gözler önüne sermişler ki taşranın yaşadığı sorunlar, taşranın yaşadığı derin uçurumlar, taşranın yaşadığı işte o bunalımlar şehirde yaşayan siyasal elitin çocuklarını, hayata soldan bakan siyasal elitin çocuklarında tetikleyici bir sebep yaratıyor. Bu altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri açısından tabii altmış sekizde ortaya çıkacak bu ama bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda zihinlerini bu kitaplarla yoğurmaya başlıyor bu çocuklar. Mahmut Makal'dan beri gelen bir süreç var. Mahmut Makal Türkiye'de ilk defa işte o köy enstitülerinden çıkan birisi olarak, yani köyün içinden çıkan birisi olarak köy sorunlarını gerçekçi bir şekilde toplumun gözler önüne seren bir edebiyat kaleme almıştı. Çünkü ondan öncesinde, Mahmut Makal'dan öncesindeki köy edebiyatına baktığımızda biz Türkiye'nin ne vardı biliyor musunuz o köy edebiyatında? Kemalist Türkiye'nin idealinde yatan köy modeli. Mustafa Kemal Atatürk'ten beri işte o köyleri daha iyi, köyleri daha gönenç bir atmosferde yaşatmaya dönük bir anlayış vardır ya, bir siyaset anlayışı vardır ya, onu yansıtıyordu. Yani sanki Kemalizmin öngördüğü köy anlayışı gerçekleşmiş gibi yazılan köy edebiyatı var. Köyün içinden gelmiyordu bunlar. Ankara'daki siyasal elit, Ankara'daki dönemin siyasal eliti, edebiyatçılar. Mesela bir örnek vermek gerekirse Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu adamlar yazıyordu bu kitapları. İdealize edilen köy vardı orada. Köyün gerçeği yoktu. Mahmut Makal ilk defa Kral Çıplak dedi. Mahmut Makal'ın açtığı yolda da işte Yaşar Kemal'ler, Orhan Kemal'ler ve başka köy edebiyatı yazarları sivrildi. Köyün gerçek yüzünü gözler önüne serdi. Bu da işte büyük bir travma yarattı. Hayata soldan bakan işte genç siyasal elit veya işte siyasal elitin çocukları bu sefer sorumlu arama işini derinleştirdi. Gene sorumlu arıyorlar tabii. Orada Amerika zaten makro ölçekte önlerinde duruyor. Amerikan emperyalizmi. Özellikle işte o toz pembe bulutlar dağılmış. Ekonomik işte daralma ve genişlemeyle beraber birden çark etmişler değil mi? Her şeyin ayırdına varmışlar. Ampuller yanmış. Peki içerideki temsilcileri kim bunu? Yani içeride de bir sorumlu olması lazım. Kalkıp gidip buradan öğrenci olaylarıyla Amerika ile savaşamayız değil mi? İçeride temsilcileri olması lazım bunun. İçerideki temsilcileri kim? İçerideki temsilcileri de işte siyasetçiler. Hem iktidardaki siyasetçiler hem de muhalefetteki siyasetçiler. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri hem iktidardaki parti ya da partileri tabi dönemsel olarak farklılık gösteriyor. Hem de muhalefetteki parti ya da partileri düzenden yana tavır koymakla eleştiriyordu. Düzen dedikleri tabii ki de kötü, işte o pejoratif anlamdaki bir düzen. Amerikan emperyalizmine entegre olmuş bir düzen. Artık işte o köy kent uçurumu, bir takım Türkiye'nin yaşadığı bunalımlar, travmalar, sosyal travmalar, onların düzenin, işte o düzenden kastı, onun muhafazasından, ve onun devamından yana tavır koyan bir iktidar ve muhalefet partileri olduğunu düşünüyorlardı. Genellikle burada siyasi iktidarlar düzenin taşıyıcı kolonu olmakla eleştiriliyordu. Muhalefet partileri ise düzene ayak uydurmakla eleştiriliyordu. Genel olarak her iki yapıda da bir hantallık görülüyordu ve bu hantallığın yıkılması gerektiğini düşünüyorlardı. Bu gençler o dönemde devrimci birer özne olarak bilurlaşmıştı. Devrimci birer özne olarak da bu düzeni yıkmak istiyorlar. Niye yıkmak istiyorlar? Çünkü bu düzenin muhafazakar olduğunu düşünüyorlar. Muhafazakarlıktan kasıt şu: sistem değişmiyor bir türlü. Sistemin değişebilmesi için devrimci bir adım gerekiyor diyorlardı. Yani hem iktidarı hem muhalefeti, işte oradaki partileri eleştiriyor ya bunlar farklı veçelerle. Onların yıkılması gerektiğini düşünüyor. Hem iktidardan hem de muhalefetten umutlu değiller. Şimdi altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerine baktığımızda buraya kadar anlattıklarım aşağı yukarı bütün dünya memleketleri için geçerli. Bütün dünyada altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri denilince aşağı yukarı buraya kadar anlattığım sebepleri o dünya memleketlerinin tarihlerine entegre ettiğimiz zaman aşağı yukarı aynı sonuçlara ulaşırız. Ama Türkiye'nin kendine özgü bir modeli var. Türkiye'de kendine özgü gelişen bir dinamik var. Şimdi bütün dünyaya baktığımız zaman biz bu altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerine solun ve sosyalizmin baskın geldiğini görürüz. Devrimci ya bunlar. Dünya sola ve sosyalizme doğru açılıyor gençlik örgütleri bakımından. Türkiye'de de devrimci bir yapılanma var. Türkiye'de de sola bir açılanma var. Ama Türkiye'deki ana eksen kemalizm. Dünyadan farklı bir şekilde. Bu işte Türkiye'yi kendine özgü bir modele çeviriyor. Türkiye'nin kendine özgü bir altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri olmasına yol açıyor. Bütün dünyada sosyalizm baskın gelirken Türkiye'de kemalizme doğru bir yöneliş var. Devrimci bir atılım var. Bu da şunu doğuruyor aslında. Şimdi dünyada solun sosyalizan olması, yani solun sosyalizme doğru, solun farklı tonları var ya, sosyalizme çekmesi durumu söz konusu oluyor. Türkiye'de tam tersine sosyalizmin kemalize olması, kemalizmle yoğrulması, kemalizmle hemhal olması süreci söz konusu oluyor. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Şimdi şöyle bir şey var. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri denildiği zaman dünyada genel olarak sömürücü düzenlerin egemen olduğu, sömürücü düzenlerin iktidarda olduğu ve bu sömürücü düzenlerin yıkılması gerektiği düşünülüyor. Bu yıkılma fikriyatının temelinde gerekirse devlet olgusunun ortadan kaldırılması. Aynı Fransız devriminde olduğu gibi. Orada da ne oluyor? Monarşi yıkılıyor, cumhuriyet geliyor. Monarşi yıkılıyor, cumhuriyet geliyor ve eski düzenle araya kalın bir çizgi konuyor. Sert bir geçiş yapılıyor değil mi? Aynı belki oradakine benzer bir şekilde devlet olgusunun ortadan kaldırılabileceği tartışılıyor. Ama Türkiye'deki modelde çok aşırılıkçı yapılanmaların dışında, onlar da çok küçük gruplardır. Devlet olgusunun ortadan kaldırılması, devlet olgusunun temelden tahrip edilmesi veya farklı bir yöne evrilmesi gibi bir durum söz konusu değil. O nedenle Türkiye'de kemalizm o kadar baskın geliyor. Çünkü kemalizm dediğimiz zaman devlet olgusuna bir kopuş siz sergileyemezsiniz zaten. Çünkü bu geleneksel, aslında muhafazakar bir yapılanma da doğuruyor. Çünkü siz tarihteki bir noktadan otuz yıl kadar önceki bir noktadan güç devşirme ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu geleceğe matuf bir şey değildir. Bu durumda siz geçmişten güç devşiriyorsunuz. Geleceğe yönelik bir şey yapmıyorsunuz. O kadar da yani dünyadaki devrimci atılımlar kadar radikal bir dinamik Türkiye'de söz konusu olmamış oluyor o zaman. Peki bu Türkiye ile işte dünyanın arasındaki sert kırılma nereden gerçekleşiyor? Onlar devleti ortadan kaldırmaya çalışıyor. Biz tarihteki bir noktadan güç devşiriyoruz. Burada iki önemli faktör var. Birincisi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası pek çok tarihçinin tespit ettiği üzere, İlber Ortaylı da vurgular bunu hatta, Türkiye'nin başına gelmiş en demokratik anayasadır. Birkaç örnek vereyim bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın getirileriyle ilgili, daha iyi anlarsınız ne kadar özgürlükçü bir anayasa olduğunu. Çift meclisli bir parlamento var. Senato var. Bir de millet meclisi var. Bunlar arasındaki birbirinin Denge unsuru. Kuvvetler ayrılığı var. İlk defa kuvvetler ayrılığı getirilmiş Türkiye'ye. Anayasa Mahkemesi var. Devlet Planlama Teşkilatı var. Bu kurumsal yapılanmaların hepsini bin dokuz yüz altmış bir Anayasası getiriyor ve düşünce özgürlüğü anayasal teminat altına alınıyor. Daha öncesine bakın Demokrat Parti dönemine. Demokrat Parti dönemini neyle anıyoruz biz? Baskıcı, otoriter bir yönetimle anıyoruz değil mi? Niye? Çünkü gazetecileri tutukluyorlar, tahkikat komisyonu kuruyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan. Düşünce özgürlüğüne ket vuruluyor. Bunun aksine işte bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla düşünce özgürlüğü teminat altına alınıyor. Anayasal teminat altına alınıyor. Bu düşünce özgürlüğü ortamından da ikinci faktöre geleceğiz artık. Düşünce özgürlüğü ortamında Türkiye'de buzlar çözülüyor. Buzlar çözülüyor ne demek? Bu Çetin Altan'ın bir tabiridir. Türkiye'de çözülen buzlar içerisinde sol düşünce ilk defa kafasını kaldırıyor. Sol düşünce kafasını kaldırınca Türkiye'de geleneksel medyanın, geleneksel gazete ve dergilerin, bunlar düzen yanlısı gazete ve dergiler. Mesela Ulus Gazetesi gibi düşünün, Cumhuriyet Gazetesi gibi düşünün veya farklı gazeteler gibi düşünün. Geleneksel yayın yapan gazeteler artık önemini yitiriyor. Onun yerine Türkiye'de daha alternatif medya ortaya çıkıyor. Dergiler ortaya çıkıyor. Mesela Yön diye bir dergi çıkıyor. Ondan sonra Sosyal Adalet diye bir dergi çıkıyor. Diriliş diye bir dergi çıkıyor. Devrim diye bir dergi çıkıyor. Eylem diye bir dergi çıkıyor. İsimlerine bile bakın. İsimlerinden belli zaten. Yön, Türkiye'ye bir istikamet tayin etmek istiyor. Doğan Avcıoğlu'nun öncülüğünde. Sosyal Adalet. Türkiye'de ilk defa sosyal adalet konuşulur olmuş değil mi? Derginin adını öyle koymuş adamlar. Dönüşüm. Adı üstünde dönüşümü adamlar meyletmek istiyor. Mesela Devrim değil mi? Gene Doğan Avcıoğlu'nun öncülüğünde. Bunlar işte geleneksel medyanın yerini alıyor. Sadece geleneksel medyanın yerini almakla kalmıyor. Bir akım, bir cereyan yaratıyor. İşte gençlik hareketlerinin fitilini ateşliyor. Arkalarına bir rüzgar olarak estiriyor bu adamların. Ciddi anlamda öne çıkan, toplumsal hareketlilik yaratan dergiler olarak sivriliyor. Hatta en öne çıkanları da bunların Doğan Avcıoğlu'nun öncülüğündeki Yön dergisidir. Yön dergisi Türk siyasal düşünce dünyasında en derin izler bırakmış dergilerden bir tanesidir. Ben de videolarını çekmiştim. Kanalımın oynatma listeleri kısmında Kemalizm dosyası vardır. Oradan bulabilirsiniz. Hatta Kemalist Yön Hareketi falan diye yazsanız Google'a veya YouTube'a muhtemelen karşınıza çıkacaktır sizin de. Burada Doğan Avcıoğlu ve Yön dergisinin temel tezi şu: Türkiye'de Kemalist devrim yarım kalmıştır. Türkiye'deki Kemalist devrimin tamamlanması gerekiyor. Kemalist devrimin gitmek istediği istikamet, yani Atatürk'ün gitmek istediği istikamet sosyalizmdi. Sosyalist devrimdi. O nedenle Yön dergisi bu işin katalizörü, amiral gemisi olarak sivriliyor. Ben diyor Kemalist devrimi, yarım kalmış Kemalist devrimi tamamlayacağım. Türkiye'yi sosyalizme götüreceğim diyor. Bu büyük bir çekim yaratıyor o dönemde gençler arasında. Hatta şöyle de bir şey örnek verebilirim ben size. Deniz Gezmiş vardır değil mi? altmış sekiz kuşağı denilince ilk akla gelen isim Deniz Gezmiş ve arkadaşlarıdır. Deniz Gezmiş'in mahkemedeki savunmasına bakın. O savunma çok meşhurdur. Hep kitaplarda falan böyle geçer. Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni kitabında yazan temel tezlerin özeti gibidir o. Hatta Türkiye'nin Düzeni kitabını da ben size göstereyim, hemen şurada olması lazım. Evet, iki ciltlik bir kitaptır. Bu Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni kitabı. Dün bugün yarın demiş, iki ciltliktir. Bu kitap yayınlandığı dönemde büyük akisler yarattı ciddi anlamda ve sol kemalizmin işte temel tezlerini bu kitap ihtiva eder. Sol kemalizmin temel tezlerini ihtiva eden bu kitapta Deniz Gezmiş'in işte o temel tezlerini, mahkeme savunmasındaki temel tezlerini gene dayanak teşkil etmiştir. Demek istediğim şu ki o kadar etkili oluyor bu kitaplar, işte o altmış sekiz kuşağı Gençlik hareketleri veya altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleri üzerinde. Bir de tabi altmış sekiz kuşağı öğrenci olayları denilince akla ilk Deniz Gezmiş geliyor. Ama kim bu altmış sekizler deyince yekpare bir grup yok. Yani sadece Deniz Gezmiş, evet bin dokuz yüz altmış sekiz veya Deniz Gezmiş ve arkadaşlar bin dokuz yüz altmış sekiz diyemeyiz. altmış sekiz deyince yekpare bir grup aklınıza gelmesin. Genel olarak İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki şu genişleme ve daralmanın travmasına isyan eden, Amerika Birleşik Devletleri'ni sorumlu ilan eden ve bunun iç dinamikleriyle mücadeleye soyunan gençlik hareketlerine gönül veren herkesi kapsıyor. Somut olarak bir gruba işaret edebilme imkanımız yok. Dediğim gibi yekpare bir grup değil. Ama burada kimleri işaret edebiliriz? Hangi grupları işaret edebiliriz? Türkiye İşçi Partisi, TİP, F K F yani Fikir Kulüpleri Federasyonu, Dev Genç. Bunların içinde ağırlıkla vardılar bu adamlar. Ama farklı, daha farklı, daha küçük gruplarda da vardılar. Salt evet bu adamlar işte altmış sekiz kuşağıdır diyebileceğimiz bir grup yok. Ha şunu da söyleyeyim. Türkiye'deki bu gençlik eylemleri, gençlik olayları, gençlik hareketleri patlaması bir anda da olmuyor. bin dokuz yüz altmışlarda işte bir fitil ateşi çaktı, patladı gitti falan yok. Onun öncülleri de var. Bakın Demokrat Parti döneminde yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış olayları vardır. beş yüz elli beş K olayları vardır. Demokrat Parti döneminde ilk defa kitlesel gösteriler düzenleniyor. Bu kitlesel gösterilerin de alameti farikası şu: Demokrat Parti o kadar otoriterleşiyor, o kadar otoriterleşiyor ki artık gençler, üniversite gençliği özellikle buna bir isyan noktasına geliyor Demokrat Parti'ye karşı ve bin dokuz yüz altmış yılında işte ilk defa yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'ında İstanbul Üniversitesi öğrencileri ağırlıklı olarak büyük bir kitlesel eylem yapıyorlar İstanbul'da Demokrat Parti'ye karşı. Bu Demokrat Parti derinden sarsıyor. İstanbul'daki olaylar Ankara'ya sarsıyor. beş yüz elli beş K. O ne diyeceksiniz? Bu bir parola. beşinci ayın beşinde saat beşte Kızılay'da. beş yüz elli beş K bunun açılımıdır. beş yüz elli beş K eyleminde buluşan Ankara'daki gençler Demokrat Parti'ye karşı ve hatta Türkiye'deki ilk büyük kitlesel eylemi yapıyorlar. Ve hadise beş Mayıs'ta oluyor. Demokrat Parti yirmi yedi Mayıs'ta, yani yirmi gün sonra aşağı yukarı devriliyor. Siz düşünün, tam darbe öncesi Demokrat Parti devrilmeden önce büyük bir kitlesel eylemle sarsılıyor. Bu Demokrat Parti'ye de bir travma etkisi yaratıyor. Yani ciddi büyük bir gençlik hareketiyle yüzleşmiş. Hatta şöyle de bir travma etkisi var bu hareketin. Şimdi bu eylemde beş yüz elli beş K'da Adnan Menderes olay mahalline gidiyor. Yani Adnan Menderes'e karşı büyük bir kitlesel eylem düzenleniyor. Adnan Menderes'e başbakan oraya gidiyor. Siz düşünün, Adnan Menderes'i burada tartaklıyorlar. Kimler tartaklıyor? Hatıralara yansıdığı kadarıyla Altan Öymen, Bülent Ecevit, Deniz Baykal gibi isimlerin başını çektiği bir grup Adnan Menderes'i tartaklıyor. Ben bunu Altan Öymen'e sordum. Dedim böyle böyle bir hadise geçiyor anılarda, işte fotoğraflar falan da var birkaç yerde Adnan Menderes'in tartaklandığına dair, hatta bir takım emniyet soruşturmalarına falan da yansımış Adnan Menderes'in tartaklandığına dair bir takım şeyler. Altan Öymen'e sordum ben bunu. beş yüz elli beş K'da böyle bir şey oldu mu diye. Ben hiç görmedim, öyle bir şey de olmadı dedi. Hatta Hikmet Çetin'i aradı. Hikmet Çetin'le de konuştu. O da eski C H P Genel Başkanı'dır. Eski Dışişleri Bakanı'dır hatta. Hikmet Çetin'le telefonda görüştü. Hikmet Çetin de böyle bir şeyi ben görmedim dedi. Herhalde o da oradaymış anladığım kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. Adnan Menderes'in tartaklandığı birçok hatıratta geçiyor. Emniyet soruşturmalarına yansıyor. Hatta gazeteci Emin Karakuş'un arabasına bindirilerek olay yerinden uzaklaştırılıyor. Zorla uzaklaştırılıyor Adnan Menderes. Yani siz düşünün, başbakanın Tartaklandığı, başbakanın yani amiyane tabirle dayak yediği bir hadiseden söz ediyoruz. Türkiye'de bu ilk defa oluyor. İlk defa kitlesel bir gösteri olmuş. Bunlar işte bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerinin, işte o öğrenci eylemlerin, öğrenci ayaklanmalarının öncülleri olarak kabul edebiliriz. Türkiye'de ilk defa bin dokuz yüz altmışlara biri fitili ateşledi falan diye bir şey yok. yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan olayları, beş yüz elli beş K olayları, beşinci ayın beşinde saat beşte Kızılay'da. Bu olay bin dokuz yüz altmışlarda yaşanacak işte o büyük çaplı kitlesel hadiselerin, daha büyük çaplı, daha kitlesel hadiselerin ve düşünsel motivasyonu da olan hadiselerin öncülleri veya zemin hazırlayıcıları olarak kabul edebiliriz. Ki şu da var. Şimdi bu yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan olayları ve beş yüz elli beş K olayları yoğun teorik, düşünsel falan bir şeye sahip değildi. Bir doktrini yoktu bunların. Yani tek motivasyonları vardı orada gençlerin. Demokrat Parti'nin gadrine uğramışlar. Demokrat Parti'yi devirmek istiyorlar. Başka da bir şeyleri yok. Ama bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde bu altmış sekiz kuşağı işte öğrenci olaylarının veya öğrenci hareketlerinin siyasal doktriner bir kapsamı var. Köy sorunlarını tartışıyorlar mesela. Gecekondu sorunlarını tartışıyorlar mesela. Pek çok konuyu tartışıyorlar. Üstelik bir de devrim için strateji geliştiriyorlar. Devrime nasıl gidilecek? Devrime gidildiğinde neler yapılacak? Neler gerçekleştirecek? Bunları kendi aralarında tartışıyorlar. Temel hat da şu, az önce bahsettiğim gibi Doğan Avcıoğlu'nun Yön dergisinde ve Devrim dergisinde ortaya koyduğu temel tezleri bu Türkiye'nin Düzeni kitabında da ihtiva eder. Bunları hayata geçirmek. Temel aslında ana eksen bu, ana hattı bunun üzerine kuruyorlar. Yani Doğan Avcıoğlu'nun yol göstericiliğinde Kemalizmden sosyalizme uzanan bir çizgi kurmak istiyorlar. Kendi nazariyelerinden bu Kemalizmden sosyalizme giderken tabii bir çizgi çiziyorlar ama bu homojen bir yapılanma değil, yekpare bir yapılanma değil. Herkes aynı fikriyatta değil. Ana eksen aynı ama ana eksen içinde farklı fraksiyonlar söz konusu. Yani bütün altmış sekiz kuşağı öğrenci olaylarını, öğrenci hareketlerini, bu fikirsel devinimleri yatay kesen bir çizgi söz konusu değil açıkçası. Ama dediğim gibi farklı noktalara konumlanmış devrimci hareketler var. Bu devrimci hareketler genel olarak Kemalizmden sosyalizme uzanan o çizgiyi doldurmaya çalışıyorlar. Bir kemalist devrim yarım kalmış. O kemalist devrim tamamlanacak. Bu dünyadan farklılaştığı bir yöndür. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerinin kemalizm tamamlanacak. Ondan sonra sosyalist devrime gidilecek. Doğan Avcıoğlu'nun mesela buradaki tezi şu. Sosyalist devrime gidilecek ya, kemalist devrim yarım kalmış, kemalist devrim tamamlandı, sosyalist devrime gidilecek ya. Orada bir devrim partisi kuralım. O devrim partisi iktidara gelsin. Dolayısıyla Türkiye'de bir sosyalizmi getirsin o. Başka da bir parti olmasın. Temel tezi bu mesela. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerinde bunun çevresinde toplanan, genel olarak çevresinde toplanan bu tezlerin kendilerince devrim stratejileri geliştiriyorlar. O ilk devrim stratejileriyle de iktidara gelmek için siyasal bir hareketlilik yapıyorlar ve bunu da kendinden sonraki nesillere miras bırakıyorlar. Ben size kapatırken bu altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketleriyle ilgili geniş kapsamlı doyurucu bir kitabı da sizlere tanıtmak ve göstermek isterim. Daha detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler inceleyebilir. Bu Emin Alper'in Jakobenlerden Devrimcilere Türkiye'de Öğrenci Hareketlerinin Dinamikleri bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş bir diye bir kitabıdır. Tarih Vakfı Yurt Yayınlarından çıkmış. Çeviren Eylem Yenisoy diyor.
Demek ki İngilizce mi kaleme aldık artık, neyse tam da hatırlamıyorum. Okuyalı bayağı olmuştu. Aralık iki bin on sekizde çıkmış benimki. Şimdi Emin Alper aslında tarihçi falan değildir bu arada. Emin Alper bir film yönetmenidir. Başarılı da bir film yönetmenidir. Filmlerini tavsiye ederim. Ben kendisiyle kısa bir hasbihal imkanı da bulmuştum. Bir ara bir de söyleşisine gitmiştim. Tarih Vakfı çerçevesinde Mehmet Öznur Alkan'la birlikte gelmişlerdi. Ona da gitmiştim. Kitabı oldukça doyurucudur, kapsamlıdır. Tavsiye ederim. altmış sekiz kuşağı öğrenci hareketlerini merak edenler, dünyada nasıl gelişti, Türkiye'de nasıl gelişti, bunun dinamikleri nelerdir, farklı fraksiyonlar bu devrim stratejilerini nasıl hesaplıyorlardı, nasıl tasarlıyorlardı, bu kitabın içerisinde bulabilirsiniz detaylı bilgi için.